Hatay Merkez Antakya ilçesi abi. Merkez Antakya ilçesi. Hadi görüşürüz abi.
Aç yolu, araba kimin?
Gidiyor gidiyor. Şey, bina sahibi, bina sahibi.
Yol ver, yol ver, yol ver.
Durmayın abi orada, durmayın.
Ya böyle
6.4 şiddetinde. Daha sonra da bu
Şu anda size bu ambulans ve AFAD ekiplerinin, itfaiye ekiplerinin şehri dolaştığını ve şehirde tur attığını, hasar tespit çalışmalarına başladığını ve herhangi bir yaralı durumu olup olmadığını incelemek üzere şu an bir trafik oluşturduğunu gösteriyor size kameraman arkadaşım. Şu an gerçekten şehirde büyük bir panik ve büyük bir hareketlilik söz konusu. Belki şu an biz 5 dakikadır bu noktadayız. 100'ün üzerinde ambulans şehrin merkezine doğru harekete geçti. Kandilli Rasathanesi de depremle ilgili yaptığı ilk belirleme 6.4'lük bir depremin meydana geldiğini söyledi. Bizim de yerel kaynaklardan aldığımız bilgilere göre Hatay'da daha bir önceki depremde yıkılmayan ancak ağır hasarlı birçok binanın da yıkıldığını söylüyorlar bize. Tabii ki tam teyitli bir bilgi değil ancak sizlere bunu da bildirmek istiyorum ve şu an birçok nokta itfaiye ekiplerinin bulunduğu noktadayız ve onlar da şu an teker teker çıkıyor ve Hatay merkezine doğru yola gidiyor. Bakın ambulans ekipleri de şu an harekete geçti. İhbar geldikçe sirenlerini yakarak bu bölge
Aynen, hasarlı binaydı. Ayakta dahil. Deprem solda kaldı abi. Röportaj yaptım ben. Onun haberini geçecek abi. Görüntü bekliyorum. Ben şimdi
Arabamın içine girdim, arabayı çalıştıracaktım da kendimi bulamadım. Araba neredeyse devriliyordu. Karşımda bina çöktü. Toz duman kopurdu. Bir deprem idi yani. Bu artış şoklara benzemeyecek bir halde deprem oldu. Karşı taraf yıkıldı zaten bina. Arabalar da hep kopine orada, herkes arabalarını çekti. Yani burada bir felaket olurdu. Titriyoruz ya, ayakta duramıyoruz ki.
Ayaklarım titriyor vallahi.
Vallahi Ayakta duramıyoruz.
Çok şiddetli oldu. Herkese geçmiş olsun.
Herkese geçmiş olsun.
Aç yolu, araba kimin?
Vefat halinde akrabalarına ulaşmaya çalışıyorlar. Ve ulaşılan sebebiyle de kara bölge.